Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda 2.6 binici destesiyle oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. Kim geldi karşımıza? Bu Düşes Kule Birliği niye arttı bu kadar yine? Bu en son nerf yemişti sanki. Ne yapıyorsunuz lan? Bir silahşör bırakalım. Oo delikanlı. Bu nasıl bir oyun tarzı lan? Oğlum çok yedik lan. Şşş. Oraya bir binici atmam şart. Silahşör şunu öldür artık. Silahşör. Silahşör de öldü ki. Ulan topla tomruk elimde başlamadım ya. Lanet olsun. Binici bir tane daha vurman lazım. Allah kahretsin. Niye böyle oldu? Buz golemi. Düş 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 düş. Tamam. Sol taraftakini bir buz ruhuyla... Aha topa geldi lan, çok iyi. Tamam top. Allah kahretmesin ya. Önce buz ruhu. Sonra tomruk. Ayarlayamadık ama olsun. Yani bu adamdan mega şövalye çıkmasa şaşardım zaten. Ama en azından binası yok. Hallederiz herhalde bir şekilde. Kule vermeden oynamamız lazım. İlk fırsatta biniciyi bırakacağım. Hadi bak. Binici 2-3 tane vur be. Tamam sadece fişek. Abi binici niye bu kadar çabuk ölüyor? Şöyle gel lan. Ona tomruk harcamamam lazım. Lan silah şuraya vursana fişekçi. Allah'ın belası. Bir buzruğu atalım şuraya. İlk baştaki saçma hasarları yemesem güzel olabilirdi de buz golemi bıraktım. Şu binici bırakalım, onu destekleyemesin en azından. Orayı tomrukla hallederiz. Mega mı atacağım? Adamın mega'ya ihtiyacı yok ki. Silahşör. Şunu açtırtabilir miyiz? Açtırtamadık. Fişekçi atmadı mı bir yere lan? Fişekçi attı gibi hissettim ben. Tomruk atalım bir de. Lan iskelet ordusu gelir mi diye düşündüm de. Binici bir tane vur. Binici. Lan orada silahşör varmış zaten. Ben silahşör öldü gibi gördüm. Şu ölsün, bir top daha bırakacağım. Topa gel. Bir buz ruhu. Tamam, buz golemi şart, yoksa çok yeriz. Hemen bir binici. Hatta bir de tomruk. İskelet ordusu gelir. Güzel. Ama binici...
Silahşör vurdu. Güzel. Binici vurmak istemiyor bu arada arkadaşlar. Bir silahşör, bir top. Orayı geçirtmemem lazım. Buz golemi de bırakacağım. Hemen bir binici. İskeletler bırakalım. Tamam. Binici. Lütfen vur. Bir tane vur. Oh. Bir ale gerek kalmadı zaten. Binici emojimizi atabiliriz. Ulan ne zorladı be. Sen kimsin lan? Bu espri yapmasam olmazdı. Nasıl isim lan? Anma Tax geldi karşımıza. O şey oynuyor. Barzo severim. Aşçı Kule Birliği. Biniciyle başlayalım bakalım nesi var. Pekkası varsa çıkarsın. Alev topu niye attın lan? Sen hep böyle mi oynayacaksın? En sevdiğim Barzo tarzı. Oh, gel gel. Arkadan silahşörümüzü bırakalım. Gel bakalım şöyle. Oraya bir de top bıraktık mıydı? Tamamdır. Geri gel, geri gel, geri gel. Gitme. Silahşöre gel. Tamam. İskeletler. Öldürün artık şunu. Hemen bir binici daha bırakacağım. Tamam, ona başka bir şey atmaya gerek yok. Mega şövalye aynalıyor bak. İte bak. Kulen gitti mi? Kulesi gidecek mi? Gidecek, tamam. Arkadan bir silahşör bırakalım. O değil de o adam 17 seviye yaptı lan onu. Eyvah. Kule gitti lan. İskeletlere gel, iskeletlere gel, iskeletlere gel. Kule gitmeden kurtarabilir miyiz? Abi. Alev topunu mecbur atacağım da. Keşke atmasaydım. Kule gitti ki. Ya böyle olmamalı ya. Gerçekten. Neyse tamam, ben bunu alırım ya. Adam Mega Şövalye oynadı. Minyon sürüsü attı, aldı lan kulemi. Ne o? Büyücüm var bir de. Alev topunu elimden çıkartmamam lazım. İksirsiz kalmamam lazım. Şöyle bir top bırakalım kulelere yakın. Önce şunu atla. Gerçi atlamayacak ona. Bir buz golemi. Şu büyücüyü alsak erkenden. Büyücü. Ölmen lazım ama büyücü, Allah'ın belası. Tamam, bu ataktan kurtulduk. Ama atak da yapmam lazım. Bir binici bırakalım. Sen şu önüne geç. Lütfen. Şuraya atla lan. Abi 17 level şeye ne yapacağım ki ben? Silahşör bırakalım. Gel şöyle. Adam tamam, çok iyi. Şunları hemen bir topla öldürelim. Topla öldürelim demiştim ama. Abi! Ya bu nasıl oyun tarzı be, Allah'ın belası pislik. Büyücü.
Kule gitti. Bak. Çok çaresiz kalıyorum ama. Ulan kendi destem olsaydı senin içinden öyle bir geçerdim ki. Ya ben zaten niye 2.6 ile uğraşıyorum ki abi? Buz golemi. Bak. Şu iskeletlerin çoğalması lazım. İskeletler nasıl çoğalamadı orada? Bir buz ruhu. Binici, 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 binici. Abi benim şey nasıl öldü? Bir tomruk. Silahşörüm nasıl öldü benim orada ya? Ya bak bütün desteği sıraladı. Ya oynamayacaksınız arkadaşlar. Gerek yok. Bu bak bir de bravo diyor. Allah'ın belası bak. Dragon geldi karşımıza. Oyun bugün gerçekten formunda. Ne oğlum versene. Binicim nerede benim ya? O ne lan? Silahşörü korusam mı? Silahşörü koruyalım şöyle. O ne? Saldıracağım ya. Ona da bir alev topu atalım. İksir golemini tam destekleyemesin. Tamam şöyle bir top. Valkür biraz sıkıntı. Sağ tarafa bir şey erkenden. Tamam sola bir buz golemi. Oo. Şu Valkür'ün acil ölmesi lazım. Acil. Tamam iksir verecek bana zaten ya. Acil alev topu. Acil alev topu. Hadi hadi hadi. Tamam evrim iskeletlerimiz var. Güzel güzel. Yine bir bayağı bir iskelet verecek. İskelet diyorum, iksir verecek bana. Hemen saldıralım. Abi çok vurdu ama yine de. Bir tane daha alan binici. Tamam güzel. Güzel güzel. Bu bana iksir vere vere ben bunu alırım zaten. Silah şöyle bir tane. Buna buz golemini mecbur atacağız. Tamam bunlar attıysa bir buz ruhu. Yok yok öyle şeyler düşünme de adam yine vuracak. Ya görüyorsunuz adam rastgele kart atıyor, öfke basıyor. Zaten iksir golem böyle oynanır da. Onlara alev top atmam şart. Hadi. Yarım saatte gidiyor kartlarım ya. Şunlara bir tomruk. Kule gidecek zaten her türlü de. Tamam şöyle bir atağa çıkalım. O kulesini almam lazım artık. Bir de buz ruhu. Allah'ın belası o.
Binici bir tane vur. Silahşör bırakalım arkadan. 45 saniye kaldı. Şöyle bir top. Tamam, şunu hemen iskeletlerle indirelim. Şuraya bir buz ruhu. Vurma Allah'ın belası vurma. Bak arkadan vuruyor mu hala o? Ya abi. Tamam, bir binici daha atalım. Benim sağ kulem de gitti ki. Binici git vur. Bir tane vur binici. Tamam. Tamam, hala bir şansımız var ya. O Valkür nereden çıktı mesela? Şunları geriye çeksek bir tomruk. Abi. Ya oyun gibi Allah senin benim belanı versin. Benim her destemde alan vuran kart olur, tamam mı? Olmadığında çıkartıyor bunları karşıma. Ya bugün gerçekten sinirlenmeden oynanmayacak bu oyun. Anan geldi karşımıza. Supercell'le alakası olabilir. Allah'ın belası o. Başlangıç eline bak. Tomruk bırakalım bari. Ne atsam dert şu anda. Silahçı atsam önde kalacak. Top atsam kraliyet devi gelene kadar canı bitecek. Ama mecbur atacağım. Yapacak bir şey yok. Sen gel şöyle. Ona bir iskeletler de atarız. Umarım topu atsan daha mantıklıydı bence. Silahşör gör artık şunu be. Tamam, biz bir binici bırakalım. Bir de buz ruhu. Tamam, başka vurmasın ama. Başka vuramaz değil mi o? Vuramaz. Oraya bir tomruk mecbur atacağım. Sonra bir buz golemi, yoksa çok vuracak. Şey evrimli miydi onun ya kraliyet devi? Şunun iskeletlerle etrafını saracağız mecbur. Saramazsak da hasar yeriz. Hadi. Düzgün bıraktım mı? Bıraktım, tamam. Zeki bir arkadaşa benziyorsun ha. Vallahi. Tahmin de yapıyor. Domuz binicisi. Agresif oynayalım. <laughs> Neyse, binici vurdu en azından bir tane ya. Bu avcının dipteyken çok yüksek vurup uzaktakini hiç vuramaması çok garibime gidiyor benim hala. Sağ taraftakini ellemeyeceğim. Avcısı var, balıkçısı var. Binicim her türlü durdurur. Bunu çok hata yaptırarak yakalamamız lazım. Buz golemi. Tomruk atacağım mı? İskelet atacağım sandın değil mi? Ama o yetmez oraya. Bir iskeletler de bırakalım. Hadi öldürün artık şunu be. Hayret yani, çok yüksek bir şey değil. 2x'e girdik. Tamam, hemen bir binici. Buzruğu da atalım. Şeyi alev topuyla çaktırmadan vuruyor zaten. Dondur şunu. Tamam. Şöyle bir top bırakalım.
Buz golemi, iskeletler, silahşör. Oraya alev topu şart. Hadi ama hadi. Al. Tamam güzel. Sadece alev topu hasarı aldık değil mi biz? Orada çift tankımız var. Çok iyi. Bir tomruk da bırakalım. Ama abi avcı işi vurdurtmuyor ki buna. Bir tane vur lan binici. Lan abi silahşörü yine arkadan attım, lanet olsun. Alev topu yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir atağa çıkmam lazım ki o gelemesin. Topu harcamayacağım. Tomruk bırakalım. Balıkçı sattı mı lan? Çok güzel. Balıkçı. Birinci bir tane daha gelir mi? Adamsın. Çok iyi. İki alev topuna gidiyor. Silahşörü önden bıraktım. Şuna iskeletler. Şuraya buz ruhu. Buz golemi. Silahşörü önden bırakmamın hiçbir anlamı yokmuş. Şunlara bir tomruk. Birinci atacağım. Hadi hadi hadi. Şöyle bir alev topu. Olsun, sıkıntı yok. Şey çeviririz. Alev topu çeviririz. Şöyle bir top. Bir tomruk. Hadi iskeletler. Vurmasın o, vurmasın o, vurmasın o. Bir buz ruhu. Tamam vurmadı. Çok iyi. Bir silahşör. Alev topu da attırmamamız lazım. Bir tomruk atalım. Çaktırmadan vuralım kulesine. İskeletler. İskeletler çoğalın lütfen. Bir buz golemi bıraktım. İskeletler çoğaldı. Bir binici alev topunu alırım herhalde ya. Tamam, alev topunu defansa kullanmak zorunda kaldı. Binici bir tane vur lan. Tamam zaten. Aa! Allah da benim belamı versin. Ya abi elimdeki maçı verdim ya. Ne oğlum o buz golemi, o alev topu kaçırılır mı ya? Bir tomruk hemen vurmasın kuleye. Tamam alev topu alev topuna da gidiyor zaten, tamam. İyi oyundu. Oh! Ulan ben alev topu nasıl kaçırdım? Elimdeki maçı veriyordum ha. Ben de atarım. Bende de var. Hem seninkinin ses çıkmıyor, benimkinin çıkıyor bak. Gerardo geldi karşımıza. Baştan geçelim. Tomruk bırakalım şöyle. İkisine birden. Bu nasıl atak oğlum ya? Birinci vuramaz değil mi? Birinci vuramasın. Bu Allah belanı versin. Her şeyi attım lan oraya. Dart beni her destede gıcık ediyor. Her destede. Acaba birincisine ne var? Birincime ne var? Bakalım, görelim. Topu vardır. Evet.
O ne lan? Ya artık ben binici oynarken hiç binici atasım gelmiyor biliyor musunuz? Adamlar her türlü durduruyor çünkü. Şeyi koruyalım. Silahşörü. Alev topunu da yedik. Çünkü her bina kartı zaten biniciyi durduruyor. Bir de adamlar da artık avcı da nedense çoğalmış ya da benim karşıma çok geliyor bilmiyorum. Sarmaşık da var adamlarda artık. Alev topu atacağım. Binici atmayacağım. Binici onu unutturacağım. Bir süre binici atmayı düşünmüyorum. Sen direkt öl. Bir top. Orada silahşör de vardı ama garanti olsun diye korkudan buzruğunu da attım. Az önceki yaşadığım şeyden sonra. Alev topu yedik evet. Kuleye vuramadı mı bana mı öyle geldi? Gerçi vurmuş ya. Adamın destesi hızlı. Ona iksir harcatmam lazım. Birazdan bir hata çıkacağım ya. Binici atmayacağım. Ya da çıkmayalım. Bir buz golemi atalım. Tersten binici atalım. İksir harcasın oraya. Topu mecbur atacak. Ulan top tutuyor zaten onu. Onu niye atıyorsun? Salak. Silahşör. Mini Pekka'ya iskeletler. İkisini birden... Abi nasıl vuruyor her seferinde ikisini birden ya? Tamam. Bir de binici bırakalım şunun arkasına. Şunu öldürelim direkt. Binici bir tane vur. Binici vur. Binici vurmak istemiyor ki. İskelet. Abi adamın hem top veren mini Pekka'sı var. Bak görüyorsunuz değil mi? Gel şöyle. Silahşörü şöyle atacağım. Tahmin de etti. Tomruğa gerek yoktu ama korkudan attım. Tersten bir binici. Bir de buzruğu bırakalım. Abi adamın topu da var, mini Pekka'sı da var. Nasıl vurduracağım ben biniciye? Fikri olan var mı? Vurduramam ki. Gel şöyle. Soldan silahşör alev topu atacaksa da sol tarafa atsın. Oğlum senin mini Pekkan yine ölmedi mi lan? He? Top bırakalım. Tersten yine bir binici. Sağdan binici gelecek bu arada. Aynen. Şöyle iskeletler. Bir top daha. Soldan bir silahşör. Topunu yeni mi kullandı o bilmiyorum ama biniciyi bıraktım. Hadi. Yok abi gidemiyorum adamın kulesine. Şöyle atağa çıkalım. Tomruk da bırakacağım oraya. Lan onu öyle atar diye tahmin ettim. Tamam geldi de tahminim işe yaramadı işte. Tamam bir binici. Gel şöyle topa.
Eğrimli top kurtardı adamı. Binici bir tane vur lan. Adam çok önde ama ya. Yine tersten bir silahşör bırakalım. Bu adama çok sağlam bir atak yapmak lazım. Şöyle, şöyle atacağım. İskeletler bıraksam. Bir silahşör daha. Hadi binici, hadi binici. Hadi bir şeyler yapın artık. Hadi çoğalın orada. Tamam, hemen bir alev top. Ha, iskeletler çoğaldı. Alev top. <laughs> Uf. Ulan ne darladın, topunda var, mini pekkan da var. Tamam, seviyeleri düşük olabilir ama sonuçta tutuyorlar biniciyi. İyi oldu bu. Destemiz bu şekildeydi. Klasik 2.6 binici destesi. Ben sevdiğim için oynuyorum. Ne kadar işkence çeksem de ama kesinlikle tavsiye etmem. Bir hataya maç gidiyor, antisi çok. Bu aralar moda oldu. Aynı destede hem mini Pekka var hem bina var. Bazen kasırgalı oynayanlar da oluyor. Zaten barzolar sürekli var. O yüzden uğraşmanıza hiç gerek yok. İksir golemi tavsiye ederdim ama bu aralar kötü. Pekka Dev Goblin oynayın. Goblin makinesi oynayın. Tazı olabilir. Yani arkadan kartları dize dize rahat rahat maç kazanacağınız desteler tavsiye ediyorum size. Bunlarla uğraşmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.